Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size bilgisayardan önemli bir dosyayı sildiğimizde tekrar bu dosyayı nasıl geri getiririz onu göstereceğim. İlk önce bilgisayarıma giriyoruz. Buradan yerel disk F'ye giriyoruz arkadaşlar. Şimdi girdik. Buradan Program Files'a giriyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra buradan mesela bakın arkadaşlar, burada hiçbir şey silemeyiz. Silsek mutlaka bazı problemler çıkabilir. Şöyle bakın, yani bunların hepsi önemli. Sonuçta bilgisayarın temel programları. Şimdi mesela örnek verirsek şunları sileceğim. Geri dönüşüm kutusundan da sileceğim ve tekrar nasıl geri getireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Sil de diyoruz arkadaşlar. Hayır diyoruz.